Merhaba arkadaşlar. Ben sence neredeyim? Tabii ki de marketteyim arkadaşlar. Cüzdanımı da aldım. Hadi başlayalım. Alalım bakalım market sepetimizi. Hadi ilk reyonla başlayalım o zaman. Bunlar minnacık bebekler. Bunlara bebek mi deniliyor? Hep Barbie deniliyor doğru. Ana. Balık akvaryumu. Bebek oyuncağı. Neymiş? Ha. Yok, bizim bebek için uygun değil. Aa, ne güzel bir saat böyle. Hayır. Şu tokalara bakın. Çok güzeller. Aa, şu altın bileziği almak istiyorum. Bakın arkadaşlar, sence nasıl? Bence iyi. <laughs> Bizim bebek için ne uygun olur? Bu ne ya? Şu küçük bebekler ev galiba. Şuna bak, şuna bak. Ne kadar gerçekçi. Oo, mobilyaya bak. Ben şöyle güzel üst üste dizmeli şöyle bloklar almak istiyorum. Anne hep bunu arıyordum. Bunu alacağım. Market sepetine uymuyor galiba. Arkadaşlar sence uyar mı? Hayır. Tamam. Şimdi bunları şöyle şu altın bileziği atalım. Cüzdan da şimdilik orada kalsın. Hop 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 hop. Şimdi buraya yana geçtik. Ah, bu akşam bu bebek için çok uygun bir mama. Bunu alacağım. Bu akşam yaptığım balık yemeğine bunu alacağım. Ketçap mayonez alacağım. O dolma biber almalıyım. <coughs> Bizde üzüm var. Armut istemiyorum, mısır da istemiyorum. Aa, alayım mı acaba? Alacağım ya. Bunları alacağım. Bu takımı alacağım. Bir tane daha bardak alacağım. Bir de bebek bardağı alacağım. Hadi bakalım, her şey tamam. Hadi bakalım gidelim kasaya.
Merhabalar hanımefendi. Ben burada eşyalar almıştım. Bunları alabilir miyim? Evet dediniz. Tamam, bunları lütfen ölçebilir misiniz? Şöyle. Ben bunları yapayım. Kaç lira olduğunu söyleyin lütfen. Şöyle ben sizi uzatacağım. Bir dakika. Şunları çıkarayım da be. Of, ne kadar çok şey aldım ben. Bugün bayağı bir alışveriş yaptım. Üf. Of, sırtım ağrıdı. Eğile eğile. Yalnız bu gerçek altın mı sahte mi? Sahteymiş. Oy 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 oy. Oy. Tamamdır. Şöyle cüzdanımı şimdi şöyle koyayım. Şöyle ölçün isterseniz. Poşetinizi vereyim ister. İnşallah çok pahalıya gelmez.
70 TL.
Şey bu da var.
85.
85. 50. Bir dakika. 10. 20. 70 liram var. 75 miydi?
85.
Ya 15 lira indirim yapsanız olur. Tamam. Şöyle. Cüzdan neyse. <laughs> Dur alayım. Bye bye. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi eve gideceğiz. Gözlüğümü tekrar takayım. Bayağı bir şey aldım. Hadi. Şu cüzdanımı da şöyle koyayım. Bunu da şöyle yerine koyayım. Hadi arkadaşlar eve gidelim. Hadi eve.